Selamın aleyko. Bugün biz bu iki boyutlu salak geri zekalı mal gibi oyunu oynayacağız. Hoş geldiniz.
Merhaba merhaba. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Merhaba. Altıma geç, altıma geç. Galiba.
Oba abin görüyor musun abin?
What the fuck? Oğlum sen buradan buraya nasıl? Ha?
Burada koş koş koş.
Gideceğim oğlum. Ya ben de aldım ki beraber.
Allah. Sen şurkenin var ya.
He.
Şurkenin oradan kadar buraya sekecek. He çözdüm. Çözdüm la. Tamam. Şimdi bak ben sana bunu çıkartacağım.
Sen nasıl buraya geçiyorsun?
Zıplasana.
Hadi.
Yeee. Tamam bastım ben onlar.
Sen iyi basamamadın. İyi basamamadın. <laughs>
Hayır karşıdaki butona mal.
Mal çocuk.
Allah ne?
Ben sana şuriken atacağım, onu bir sektirsene. Sen ben de üstteyken bak, hayır bir de beni dinle beni.
Şimdi bas bakayım. Tamam bas şuraya. Şuraya bas.
Beni dinle bir.
Aa.
Çocuğu geliyor. Öldü. Kapı açıldı mı? Bak bakayım demek ki.
Açtım.
Heh, ben alacağım. Aldım.
La kaldık gene burada ayrı ayrı. Gene bizi ayırdılar lan. Ah. Tabii ki de. Ben açtım lan.
Benim neyi?
Açtım gel.
Oğlum duvarın içinden geçiyorsun. What the fuck? Oğlum sen nasıl geçiyorsun buraya?
Ben de şu an biraz kapı açık vardı bu aralar. Açıkmış. Aptal.
Ne yapıyorsun? <laughs> Ben nasıl geleceğim?
Çarak geleceğim. Allah Allah. Allah Allah.
Ben yarım saattir burada bekliyorum. Bir şey yapmıyorum.
Efendim. Bekle, annem çağırıyor.
Ben sen de duvarın içinden falan geçiyor muyum böyle saçma salak?
Yo yo yo. Sende sıkıntı var.
Sen ben de öylesin.
Sen. Oba.
Bekle, altıma gel.
Kanka biz malız.
Altıma gel.
Sen altına geçtin. Evet heh. Oh be.
Kölesin sen. <laughs> Kanka. Videonun başlığı ne olacak biliyor musun? Tayfun'a hile açmış. <laughs>
Düğmeye basman gerekiyor.
Sana da basarız, sıkıntı yok. Bir dakika, ben anladım, sen bir oradan. Ya çık ya. <laughs> Ama oyunun... Bak senin için fedakarlık yaptım. Kupayı niye devirdin?
Kupa dediğin.
Boş bir kasedir. Bunlar bence bozuluyor, evet. Oğlum sen nasıl oynuyorsun?
Hoştan. Hoş.
Havada zıplıyorsun.
Ben.
Şuna bassana.
Hocam bastım ona.
O da sana bassın. <laughs> Tayfun gel buraya. Yukarı çıkman gerekiyor.
Bok çıkar.
Ben vururum ona, gel. Kötü adam. Uç.
Vur onu.
Şuna bas, ona bas. Bas ona.
Bastım.
Oley, ben aldım ödülü. Oğlum hilesin sen. Peki izlesen gel. Oğlum ne yapıyorsun? Abim pro oğlum. Sen inanmıyorsun. Uf, gördün mü?
Oha.
Of öldü. Ne oldu?
Tamam. Oba giden ben alıyorum ağla.
Tamam al oğlum, niye öyle dedin ki? İkimizin ödülü sonuçta.
Yo az önce sen gördük. Bastım.
Oley, ben aldım ödülü. Ne yapıyorsun lan yukarıda?
Öldürdüm.
<laughs> Yukarıdaki cinayet işte.
Hop oy. Al öldürürüm. Oh be. Aa, öldü bir de mal.
Oo, kurşun işlemiyor bana, görüyor musun?
Fikirlere kurşun işlemez.
Hadi hadi gönder. Gönder.
Of.
Oh yeah.
Hoba. No, ağlama lan.
Oh be.
Bitti.
Aa, oyun bitti.
Bunlar daha sonra karşılarına çıkacak bir engeldi. Duduf duf duduf.